Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 18 Ağustos 2020 günlerden Salı sevgili yarışseverler, saatlerimiz 14.47'yi gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Arkadaşlar 18 Ağustos 2020 Salı günü gündüz programı Ankara'da koşulacak 10 koşuluk programla start almıştı. Burada sırasıyla 1. ve 2. altılı ganyan analizlerimizi vermiştik. Yine az evvel Kocaeli'de 1. altılı ganyan analizlerimizi verdik. Sıra geldi Kocaeli 2. altılı ganyan analizlerimize. Analizlerime geçmeden önce her zaman olduğu gibi yine arkadaşlarımdan ricam, kanalımızı at yarışı oynayan bir arkadaşınıza tavsiye edersiniz. Videolarımızı izletirseniz hepinize minnettar kalırım sevgili yarışseverler. Ayrıca kanalımıza abone değilsiniz, videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza ücretsiz şekilde abone olabilir. Kanalımızın yükselmesinde sizler de katkı sahibi, sizler de pay sahibi olabilirsiniz. Ayrıca videolarıma beğeni atmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayalım sevgili yarışseverler. Bazı arkadaşlarımız bildirim alamıyor, video yüklediği zaman bildirim gelmiyor diye şikayetçi oluyor. Bu arkadaşlarıma tavsiyem abone ol butonunun sağ tarafında bulunan çan işaretine tıklayarak kanalımıza çan işaretine tıklarsanız arkadaşlar bildirim anında gelir. Eğer yorumlardan bildirim almak istemiyorsanız, beğenilerden bildirim almak istemiyorsanız kişisele tıklayın. Sadece ben video yüklediğim zaman bildirim alabilirsiniz. Kanalımızı çok rahat kullanmış olursunuz böylelikle. Diyerek ben Kocaeli 2. altılı ganyan analizlerime geçiyorum. Kocaeli'de 9 koşuluk bir program vardı. 1. altılı ganyan analizimizi az evvel vermiştik. Sıra geldi Kocaeli 2. altılı ganyan analizimize. Kocaeli'de altılı ganyanın ilk ayağı programın 4. koşusuyla başlayacak. 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe kum pistte koşulacak. Handikap 17 yarışta start alacak. Burada esasen bu grubu rahat geçmesini beklediğim bir isim var. Özellikle Antepli'nin torunu Halid'in tayı 3 numaralı Aşık Bey. Bugün İşman Çizik İdaresi'nde piste çıkacak. Ben 3 numaralı Aşık Bey'e özellikle Hişman Çizik'in stiline çok uygun olduğunu düşünüyorum. Son yarışı kısa vade 6 yarışta Nilüfer Belediye Başkanlığı koşusunda çok güzel bir ikincilik elde etti. O yarışta da Hişman Çizik arkadaşımız biniyordu. O yarışta gümbür gümbür arkası Aşık Bey gelmişti. Bu yarışta banko olabilir arkadaşlar bu safkan. Bu safkanın yanına safkan yazmak isteyen arkadaşlarıma ben sadece yine çok beğenim kazanan, önceden start sorunu olan, son yarışlarında özellikle çok etkili koştuğunu gördüğüm 7 numara Deniz Köpüğü'nü öneririm.
Normal şartlarda 3 numaralı Aşık Bey son yarış performansına göre bu rakiplerini geçmesi gerekir diyorum ve Altıgan ikinci ayağına geçiyorum. Altıgan ikinci ayağı 3 yaşlı Arapların 1100 mesafe kum pistte koşulacak şartlı bir yarışta devam edecek. Burada da özellikle tuttuğum bir isim var. Öz Haber temsilcisi Kancansan torunu 11 numaralı Özgalip Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak. Sayın Ferit Arslan'a ait 11 numaralı Özgalip gerek pedigrisini gerek galoplarını beğendiğim bir isim. Bugün 11 numara Özgalip'i ben bu yarışta birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 6 numaralı Güngör Baba, bir joker yavrusu, bir püsküllü yavrusu, bir Email torunu 6 numaralı Güngör Baba da benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 3 numaralı Aypars bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkacak. Tümöz Bey temsilcisi Caş torunu 3 numaralı Aypars da işlerinde diri görünen isim sevgili yarışseverler. Yine 4 numaralı Varlık Efe Hişman Çizik İdaresi'nde bugün ilk 4 safkan içerisinde bulundurulmalı. Yine bu 4 safkanın dışına çıkarsa 13 numaralı İzem, yine Sayın Melis Kurtel Emin'e ait bir safkan, Murat Gündüzel idaresinde piste çıkacak. Bu safkan da kaliteli safkan izlenimi veriyor. 13 numaralı İzem'i de bugün sürpriz olarak öneriyorum. Yine 1 numaralı Aksi Adam ve 2 numaralı Ataç Han benim bu koşuya sırasıyla önereceğim safkanlardır diyorum. Ve Altılı Ganyan'ın 3. ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın 3. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1500 mesafe kum pistte koşulacak handikap 15 yarışı. Burada da öncelikli ismim 2 numaralı Eyvah Mehmet. Gerçekten çok etkili bir isim. Özellikle bir önceki yarışında Mehmet Kaya idaresinde çıktığı yarışta gerek derece olarak güzel bir derece yapmıştı. 1902.05 gibi bir derece yapmıştı. Bu rakiplerine kıyaslıyorum. Gerekse de çok rahat bir yarış kazanmıştı. Şartlı 3 yarışta ben bugün yine Mehmet Kaya idaresinde 2 numaralı Eyvah Mehmet'i birinci şanslı isim olarak tutuyorum. Yine Kadir Tokaçoğlu idaresinde çıktığı koşuda birinciliğini çok beğendiğim Rockmaster'ın tayı 3 numaralı One Love isimli safkanı ben bugün birinci şanslı safkan olarak, ikinci şanslı safkan olarak öneriyorum. Yine 1 numaralı Atom Cemil son yarışı istenileni veremese de kaliteli bir safkan, 61,5 kilo sikletine rağmen bugün Hişman Çizik İdaresi'nde bu grupta söz sahibi olacak safkandır sevgili yarışseverler. Yine son iki isim vereceğim. 6 numara Black Power 52,5 kilo sikletiyle özellikle bugün dikkat edilmesi gereken isimdir. Yine 7 numaralı Mistonya'da bugün Danyal Kaya idaresinde bu grupta etkili olabilecek sürpriz safkanımdır. Ve altılı ganyanın 4. ayağı 4 yaşlı Arapların 1500 mesafe kum pistte koşulacak handikap 16 yarışı.
Burada da esasında Tayland'da çok güzel bir başlangıç yapan, güzel pedigrisiyle dikkatimi çeken bir safkan vardı. 2 numaralı Şifne Efesi, bir joker yavrusu, bir Şifneli yavrusu, yani beyaz martıya dayanan anne kanatlı var. Bugün Muhammed Mir Bilgin idaresinde piste çıkacak. Özellikle son yarışları aşama kaydettiğini görüyorum. Her yarış üstüne biraz daha koyduğunu görüyorum. Ben bugün 2 numaralı Şifne Efesi'nin bugün farklı koşmasını, bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Esasında birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 3 numaralı Çifte Telli, yine bir Kaysbert temsilcisi, yine bir Palas torunu Şişman Çizik İdaresi'nde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 5 numaralı Yeşil Kale grubun kaliteli safkanlarından bugün benim üçüncü şans safkanım olacak. Bura 2-3-5 şeklinde geçilebilir ya da 1 numaralı Atik Atik ve 7 numaralı Holigan da bu grupta yine etkili olabilecek safkandır. Yine 4 numara Babur Bey'de yeri olan arkadaşlarıma önereceğim isimdir diyorum. Ve Altıgan'ın 5. ayağını Banko bir isimle değerlendireceğim arkadaşlar. Altıgan'ın 5. ayağı 4 yukarı yaşlı İngilizlerin 1900 mesafe kum pistte koşulacak handikap 17 yarışla devam edecek. Burada özellikle gerçekten son yarışlarında güzel performans sergileyen bir isim. Gerek kumda gerek sentetikte ardı ardına güzel yarışlar kazanan bir isim. Yine Doktor Fong temsilcisi 6 numaralı Flash Forward. Bugün Nevzat Avcı İdaresi'nde piste çıkacak. Özellikle Kabakum'da Nevzat Avcı İdaresi'nde izlemiştim. O yarışında çok beğenimi kazanmıştı. Master Arbon'u, Özgür Reis'i, Taşkes'ini geçmişti. Ben bugün bu safkanın bu grubu rahat geçmesini bekliyorum. Yarışsever arkadaşlarım Altıgan'ın 5. ayağında 6 numara Flash Forward isimli safkanı günün banko ismi olarak değerlendiriyorum ve Altıgan'ın son ayağına geçiyorum. 4 yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1800 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 yarışı Altılı Ganyan'ın kapanış koşusunda ben 11 numaralı Sarraf Şah'ı bugün birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Son güzel üçüncülüğünle özellikle dikkatimi çekti. Yine 5 numaralı çok yakın. Safkanlı Tayland'dan beri takibimdeki bir isim. Son yarışlarında bir kıpırdama içerisinde görüyorum. Bugün Mahsun Demirbaş idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 6 numaralı Candan Bey gerçekten ardı ardına güzel yarışlar yaptı. Sayın Sıddık Kaya'ya ait safkana bugün Mehmet Kaya biniyor. Bu yarışın iddialı isimlerinden benim üçüncü şans vereceğim isim olacak. Bu üç safkan dışına çıkarsa yine 2 numaralı Gönül Avcısı İlerleyen yaşına rağmen çok etkili yarışlar koşuyor. Bir Özgün An temsilcisi bugün Fırat Arslan idaresinde Yine ilk 4 safkan içerisinde bulundurmalı. Yine sürpriz arayan arkadaşlarıma 3 numaralı Serden Geçer ve 7 numaralı Cevahir Tay isimli safkanları öneriyorum sevgili yarışseverler. Ben hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim. Hepinize bol şanslar dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın.